Herkese merhabalar. Yine bir sumak ekşisi çalışması ile birlikteyiz. Ee, bu seferki e, çalışmamız kendimize özgü olacak. Ee, çalışmamızın ismi, yani yemeğimizin ismi Sumak Ekşili Natürel Tavuk Suyu Çorbası olacak arkadaşlar. Bunun için malzemelerimize geçecek olursak eğer e, haşlanmış bütün piliç ve tavuk suyu, arpa şehriye, tuz, biber, e, renkli biberler, aynı zamanda içerisinde e, kapya biber, charleston biber, Maraş biberi e, ve sivri biber de bulunmakta. Ben Maraş biberini bir tane koydum içerisine. Acı olsun diye birazcık şifa çorbası olması için. E, aynı zamanda meşhur akıt bir yemek kaşığı kadar, fazla değil arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kadar, silme bir yemek kaşığı kadar sumak ekşisi, e, pırasa, soğan niyetine pırasa kullanmak istiyorum bu sefer. E, sarımsak ve ince kıyım maydanoz olarak kullanacağım arkadaşlar. E, malzemelerimizi doğrarken e, jülyen şekilde doğrayacağız arkadaşlar. Ortadan ikiye pırasamı ortadan ikiye kesiyorum. Şu şekilde ince ince. Pırasamızı bu şekilde doğradık. Şimdi biberlerimizi doğruyoruz. Şimdi sarımsaklarımı ezeceğim. Maydanozlu ince ince kıyacağım.
Evet. Ee, ön hazırlığımı yaptım arkadaşlar. Sebzelerimi doğradım. Malzemelerimi hazırladım. Şimdi tenceremi ısıtıyorum. Tenceremi ısıttıktan sonra çok az bir şey sıvı yağ veya zeytinyağı ilave ediyorum. Sonrasında yavaş yavaş önce pırasayla birlikte sebzelerimi pişirmeye başlayacağım. Evet arkadaşlar, pırasalarımı birazcık kavurdum. Şimdi biberlerimi ekliyorum. Güzelce bunları da kavuracağım. Ardından sarımsağımı ekleyeceğim. Sarımsağımı ekledikten sonra tavuk suyumu ilave edeceğim. Sonra kaynamaya başlayacak. Kaynamaya başlayınca sevgili arkadaşlar, arpa şehrimi diğer ayrı bir tavada kavurmak istiyorum. Çünkü onun flavasını, aromasını e, çorbaya da geçmesini istiyorum. Direkt suya salar gibi at- atmak istemiyorum arpa şehriyi. Ardından e, tuzunu, biberini, ekşisini verip hepsini ilave ettikten sonra e, bir pişmeye bırakacağım bir on dakika falan. Son olarak da arkadaşlar piştikten sonra maydanozumu ilave edip maydanozumu ilave ederek tamamlayacağım yemeğimi. Evet arkadaşlar, çorbamız kaynamaya başladı gördüğünüz gibi. Şimdi tavuğumu ekleyeceğim. Tavuğumu eklemeden önce de bir taraftan da arpa şehrimi ayrı bir tavada kavuracağım. Şimdi tavuğumu ekleyeceğim. Sonrasında haşlanmış, tiftiklenmiş tavuk. Evet. İşte.
Son olarak arpa şehriyini ekledikten sonra arkadaşlar şimdi sumak ekşimi ilave ediyorum. Çok fazla değil. Silme bir yemek kaşığı kadar. Sonra e, tuzumu ve biberimi ilave edip kısık ateşte bir on dakika kadar, yani arpa şehriye pişene kadar pişirmeye devam edeceğiz. Evet, son olarak tuzunu biberini de verdim. Şimdi sumak ekşisini de verdim. Gördüğünüz gibi rengi sumak, sumak ekşisi rengi, yemeğin rengini değiştirdi. Bir on dakika boyunca bu şekilde e, bunu kaynamaya bırakacağım kısık ateşte. Daha sonrasında maydanozu ilave edip bir on dakika daha bekledikten sonra servis edeceğim. Evet, çorbamız oldu. Son olarak kıymış olduğumuz maydanozlarımızı ekleyerek arkadaşlar altını kapattım. on dakika bekliyorum. Ardından sunum yapacağım. Evet. Sumak ekşili natürel tavuk suyu çorbasını yaptık bugün. Normalde natürel tavuk suyu çorbasına e, ekşi olarak sumak ekşisini ilave ettik. Şimdi güzel bir şekilde sunumunu yapacağız. Şu biraz tanesinden alayım. Şöyle koyayım. Birazcık daha koyayım. Şimdi biraz daha yani bol sosuyla. Sumak ekşili natürel tavuk suyu çorbamız bu şekildedir arkadaşlar. Rengini gördüğünüz gibi aynı zamanda ekşi renk ve kıvam verdi çorbamıza. Biz herhangi bir şekilde un, salça vesaire bir şey eklemedik bu çorbaya. Direkt tavuk suyunda bütün haşlanmış olan tavuklarımızı tiftikledik. İçine aroma vermesi için sebzeler doğradık birazcık. Bir de hafif bir bağlayıcı olarak da arpa şehriyeni ve aroma vermesi için arpa şehriyesini ilave ettik. Ee, çorbamız bu şekilde. Dileyen istediği şekilde ilaveler yapabilir. Havuç, domates vesaire ya da bol acılı yapabilir. Ee, afiyet olsun.